Bursa 3,5 milyona yaklaşan nüfusuyla Türkiye'nin en büyük dördüncü ili. Aynı zamanda Marmara Bölgesi'nin İstanbul'dan sonra gelen en büyük ikinci kenti. 3,5 milyon nüfusa sahip bir şehrin sorunları elbette bitmez. Her ne kadar yönetimsel değişiklikler yaşanmış olsa da tam anlamıyla sıkıntısız bir yaşam alanı sunmak epey zaman alabilir. Biz de sorunları tahmin etmek yerine Bursalı vatandaşlarımızın sesini yetkililere duyurmaya geldik. Bursa'nın hangi mahallesinde yaşıyorsunuz ve çözülmesini beklediğiniz sorun nedir?
Bursa Osman Gazi Küçükbalıklı. Temizlik, doğalgaz var. Devletimiz kömür veriyor. Onu yakıp kirletirler. Ben bir yerde 17 senedir oturuyorum. Senin doğalgazın var diye bana kömür vermiyorlar. Karşıda Suriyelilerim var. Onları görmemezlikten gelir, getir kömürü verirler.
Işıklar Asker Lise'de. En büyük sorunu pek sorun yok gibi ama apartmanın istinat duvarının çökme tehlikesi var. Yıldırım Belediyesi'ne 1000 kere telefon ettim, mesaj yazdım. Belediye başkanına Instagram'dan yazdım. Hiçbir haber almadım. Apartmanımızın tehlikesi o. Yoksa mahalle olarak fena değil yani. Birbirine sargın. Her şey düzgün diyebilirim. Bizim duvarımızın tehlikesinden başka.
Hürriyet, sokakların dar olması. Araba park edince çok oluyor. Geçilmiyor, dönülmüyor.
Evler çok iç içe, bence mahremiyeti yok. İhsaniye. Bizde yok yani, ne bileyim, bizim belediye başkanı iyi çalışıyor. Ben site içerisindeyim. Ferah, sağım solum kimse ilgilendirmiyor ama tabii o gibi şeyler ben oturamam yani.
Kumsalda yaşıyorum ama çok çamur, batak, yani hiç hizmet alamıyor. Yıllardır bu böyle. Ya altyapısı yok yani hiç, yani yollar berbat, su, çamur o şekilde yani. Her türlü sıkıntı var.
Biz Sıra Meşeler, Alemdar. En büyük problemi şey, kadınlar için bir şey olması istiyoruz. Kadınlar için kurs. Mesela eğitim, yani el işi örgü falan. Bir de okuma yazması bilmeyen yaşlı kadınlar var, onlar da istiyoruz. Bir de çocuklar için aktivite. Hiç AVM falan yok.
Osman Gazi Mahallesi. Mahallemizin en büyük problemi çöplerin alınmaması bence. Bundan önceki mesela yönetimde çok daha dikkatli alınırken geçenlerde bir şeyde anket de yapılmıştı. Orada da söylemiştim. Şu anda hani yeteri kadar şey görmüyorum. Hani mahalle görevlileri mesela işlerini çok güzel yapıyor ama çöplerin alınması kısmına gelindiğinde yeterli olduğunu düşünmüyorum.
Başaran Mahallesi'nde Osman Gazi. Mahallemizin en büyük sorunu çöpler olsun. Ondan sonra parklarda yeni yapılan yerleri direkt hemen gençlerimiz, yaşlılarımız zarar, ziyan, ateşler yakılıyor orada. Gençler bazı maddeler kullanıyor. Okullar mesela yakın mesafede, orada çok zarar görüyor çocuklarımız. Yani bunlardan şikayetçiyiz. Başka herhangi bir problemimiz yok.
Emir Sultan'da. Şu an bir problem yok. Bozbey gayet iyi çalışıyor ya. Ben çalışmalarından memnunum açıkçası. Yani şu anda mahallede problem olduğunu düşünmüyorum açıkçası.